Sevgili arkadaşlar, bir aritmetik dizi mevcut ve bu aritmetik dizide bizden toplamın sonucu istenilmekte. Şimdi ilk terimim nedir? 23, son terimim budur. Aslında sorumuz şu, sözel ifadeyle 23'ten 81'e kadar olan tek sayıların toplamı kaçtır? Yani 23'ten 81'e kadar olan tek sayıların toplamı kaçtır arkadaşlar? O zaman nasıl çözeceğiz? Şöyle çözeceğiz. Toplamın sonucu eşittir. Son terim eksi ilk terim. Son terim eksi ilk terim. İlk terim bölü artış miktarı artı 1 çarpı son terim artı ilk terim. İlk terim bölü 2. Son terim artı ilk terim bölü 2. Şurası bize terim sayısını veriyor. Yani burada 23'ten 81'e kadar kaç tane tek sayı var? Bize bunu veriyor. Terim sayısı arkadaşlar. Terim sayısı. Mesela burada 23 ile 81 arasında kaç tane terim var derse ya da 23 ile 81 arasında kaç tane tek sayı var derse 23 81 dahil olmak üzere bu formülle elde edebiliriz. O zaman toplamın sonucunu nasıl bulacağız? Toplamın sonucu eşittir, değil mi? Eşittir. Son terim eksi ilk terim bölü AM artış miktarı. Son terim 81, ilk terim 23. Kaç yapar? 58. Artış miktarı 2. 29. 29'a 1 eklersek 30. O zaman terim sayımız kaç? 30. Yani 30 tane burada sayı var. Terim var arkadaşlar. Çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. Son terim 81, ilk terim 23, 104. 104'ün yarısı nedir arkadaşlar? 104'ün yarısı 52'dir. O zaman toplamın sonucu ne olacaktır? 30 ile 50'yi çarparsak 1560 olarak bulunacaktır arkadaşlar. 30 ile 50'yi çarptım, 2 ile 30'u çarptım. 1560 olarak sonucumuz bulundu. Yani özetle 23 ile 81 arasında ki tek sayıların toplamı 1560 yapıyor arkadaşlar.